İzmir'de Aşıklar ve Ozanlar Festivali yapılabilir onayını aldı. Bunu da federasyon olarak bizim onayımızla, yani bizim federasyon üzerinden böyle bir şeyin onayını aldı. Daha sonra bunu dediği gibi uluslararası olması özelliğinden dolayı bunu patentlemesi lazım. Şimdi ben başkanla onu konuştuğumda şu ana kadar Kars, Ardahan, Iğdır'da yapılan hiçbir festival bakanlık onaylı değil. Yavaş yavaş. Yani bu Göle Festivali şu anda patentini alıp geldiyse, yarın Ardahan alıp geldiyse, öbürsü gün Kars alıp geldiyse, Çıldır alıp geldiyse, Arpaçay, Susuz, Iğdır, Tuzluca, Aralık neresi getirirse getirsin, biz bu komisyonları burada her zaman kuracağız. Yani sadece bir göle için kurulmayacak bu. Arpaçay içinde kurulacak, Susuz içinde kurulacak, Anak içinde kurulacak, Posof içinde kurulacak, Tuzluca içinde kurulacak, Aralık içinde kurulacak, Kars içinde kurulacak. Amaç burada bunları, bundan sonra İzmir'de de demin Cevat arkadaşım şey dedi ki biz hep unutulduk, doğrudur. Hiç Göle Festivali'nde bugüne kadar hiçbir daha derneğimiz ve festival olarak özel bir davet almadık. Aldık mı hiç? Hiç almadık. Yani komisyon komite tarafından, festival komitesi tarafından İzmir bugüne kadar hep dışarıda tutuldu. Diğer yerler yapıldı. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Biz elimizden gelen ne varsa yapacağız. Komisyon olarak bu arkadaşlarımızı daha geniş kapsamlı tutarız. O konuda da bizi İzmir'den bize ne düşüyorsa, ne katkı sunabileceğimiz, biz İstanbul kadar çok böyle ekonomik anlamda çok zengin bir yer değiliz. Ankara kadar politik anlamda da çok şey politik bir yapımız yok. Bursa kadar da ekonomik olarak gücümüz yok.
Ama bizim yüreğimiz var.
Ama bizim İzmir'de İzmir'de yüreğimiz var,
Yüreğimiz var. Yüreğimiz var. Yüreğimiz var.
Serdar.
coşkumuz var, sevgimiz var. Bölgemizi seviyoruz, bölgemizin insanları sev- seviyoruz. Elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Ben teşekkür ederim.
Peki komite başkanı olarak bir festival ateşini İzmir'in konak mı meydan var.
Yapacağız. Ona söz veriyorum.
Oradan verecek miyiz?
Ona ben söz veriyorum.
Halk oyun ekibimizle, beynimizle, şeyimizle mini festival.
Ona halk oyunları grubumuz var zaten, söz veriyorum ona. Ya, yapacağım.
<laughs> Peki efendim.
Söz veriyorum. Aynı gün.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum.
Ona söz veriyorum.
Güzel bu duygu ve düşüncelerinizi hemşehrilerimize taşıyacağız.
Ben bu arada tabii Turan abiye
Bir